Merhaba arkadaşlar. Biz de artık Oğuzhan için video çekiyoruz. Şu an köyümüze gelmiştik biz. Buraya yeni park yapılmış. Çok mutluyuz. Oğuzhan çok sevindi. Ve bizim köyümüzde. Oğuzhan anneciğim baksana. Bizim köyümüzde geyiklerimiz de var. Oğuzhan'ın çok ilgisini çekti onlar. Çok mutlu oldu. Gördün mü geyik? Oğuzhan baktın mı anneciğim? Geyiklere baktın mı? Çok güzel ormanın içinde yeşillik. Geyiğimiz var. Ormanın içinde bir köye sahibiz biz. Benim oğlum da park hastası tabii ki. Geyik biraz ilgisini çekti ama yine de park meraklısı. Evet. Oğuzhan. <laughs> Aa, geyik bizi çok merak etti. İlgisi var. <laughs> Çok tatlı. Evet, gelelim Oğuzhan'a. Oğuzhan. Hadi kay anneciğim. Oradan mı kaymak istiyorsun? Tamam. Gel hadi yavrum. Hoppa. <laughs> Çok güzel. Hadi bakalım. Evet. Biz de artık dedik bir hatıra anı olarak videolarımız olsun. Oğlum için saklarım. Hem de kısa kısa da olsa maceralarımızı anlatmak istedim tabii ki. Evet.
Anne.
Söyle anneciğim.
Şimdi
Tamam. Kay hadi oradan geç. Geç anneciğim oradan. Geç oğlum. Geç yavrum. Gel hadi ben seni çekiyorum. Aa, Oğuzhan yine yönünü değiştirdi ama ve buradan kayıyor. <laughs> Tabii diğer tarafta da geyikler, insanlar. Çok güzel bir köye sahibiz aslında. Şöyle gördüğünüz gibi eskiden yapılmış, benim çocukluğumun da geçtiği salıncaklar biraz tabii hasar görmüş ama. Efendim oğlum.
Çok güzel.
Tamam, çık anneciğim hadi. Yani çok sevilen bir yer. Burada şenlikler olabiliyor, piknikler yapılıyor. Evet, kay da. Hadi git bakalım, sevdin mi sen bu parkı anneciğim? Yeni yapılmış. Benim de haberim yoktu hiç. Çok da güzel olmuş. Efendim oğlum?
Anne.
Ha, ben de geldim. Kaymak istiyorum. Hadi kay bakalım.
Kay bakalım oğlum. Oo, aferin benim güzel oğluma. Aferin benim oğluşuma. <laughs> Habire koşturuyor. Tabii ki ben de kayayım. <laughs> Evet. Burada hala geyik ot yiyor bir şeyler. Çok güzel. Doğa. Tabii bugün biraz serin. Estiriyor. Yeşillik, doğa, kafa dinlemelik. Hayvanlar, çocuklar için eğlence yeri yapmışlar. Parkımız da var. Gayet güzel bir yer. Burada mangalınızı alıp gelebiliyorsunuz.
Anne.
Efendim oğlum. Oraya mı çıkmak istiyorsun? Tamam anneciğim, oraya da çık hadi. Şu dönenden de çekeyim ben seni. Oo. Artık alıştık. Önceden ben de panikliyordum. Tamam. Hadi kay anneciğim. Oğuzhan kay anneciğim hadi. Evet, şimdi kayıyor oğlum benim. Kay tatlım. Hoppa! <laughs> Çok güzel. Çocuk olmak gerekiyor. Çok mutlu. İki gündür yağmurluydu hava. Biraz kötüydü. O yüzden gezmeye gelemedik. Burası bizim köyümüze bir kilometre falan civarında yakınlıkta. Bizim çocukluğumuzun geçtiği de bir yer. Tabii o zaman bunlar yoktu. Bunlar yeni yapılmış ve ben çok beğendim. İyi ki de yapmışlar. Ara ara geldikçe buraya oğlumu getiririm. Tam bir park hastası kendisi. <laughs> Evet, yine çıktı benim oğlum. <laughs> Kay anneciğim. Geyik. Evet anneciğim, geyik var orada. Geyiği de ilk kez gördü. Fotoğraflardan tanıyordu. Ben onu da görmesini istedim. <clears throat> Evet. <laughs> Çok mutlu, çok çok <laughs> yavrum benim. Dediğim gibi burası mangal yapmaya falan da müsait. Şurada görüyorsanız mangal yapma yerleri, az daha ileride e, lonca şeklinde yerler var. Kapalı kulübe tarzı. Mangal da yapabiliyorsunuz. Çok güzel ormanın içi, ağaçlık. Yani harika bir yer. Umarım beğenirsiniz. Yani bu tarz olarak başladığımız ilk videomuz. Umarım beğeniriz. Beğenen kişilerin abone olmasını çok isterim.
Anne.
Gel anneciğim hadi. Gel yavrum. <laughs> Fırsat buldukça bundan sonrası için Oğuzhan'ın videolarını, anılarını, maceralarını sizinle paylaşmak istiyorum. Evet anneciğim.
Anne.
Söyle oğlum, çıkamadın mı? Hadi çık anneciğim. Aslan parçam benim. Aslan oğlum. Söyle yavrum. Geldin mi? Geldin mi? He? Geyiği gördün mü Oğuzhan? Geyiğe bak anneciğim. Oğuzhan ge- geyiğe bak.
Baya baya.
<laughs>
Ah.
Hadi kay. Kay oğluşum. Hop, yine geldi. <laughs> Tamam mı? Yeter mi bu kadar? Hadi gidelim biraz daha geyiklere bakalım annem. Evet.
Baka. Baka.
Bugünlük bu video için bu kadar yeter diyelim.
Baka.
Daha sonraki videomuzda inşallah yine görüşeceğiz. Beğenenlerin abone olmasını çok isterim. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.